Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videomuzda size bir iksir tarifi vereceğim. Gizemli, gizemli bir sır vereceğim arkadaşlar. Çok güzel beraber bir iksir yapacağız. Saatimde Timex Weekender ayağı takılıyoruz. Bunun da videosunu isterseniz özel olarak çekerim arkadaşlar. Şimdi Sam Elliott once said, "A great mustache does not need a supporting cast." Yani ne demiş Sam Elliott? Harika bir bıyığa yardımcı kadro gerekmez arkadaşlar. Yani harika bir bıyığınız varsa sakal uzatmanıza gerek yoktur diyor. Şimdi sakallarınız için faydalı, besleyici, gürleştirici bir sizde iksir diyorum ben hani dalgasına, ama gerçekten iksir niteliğinde çok kuvvetli bir çeşitli yağlardan oluşan bir karışım hazırlayacağız arkadaşlar. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen videoya geçelim. Tarifimizde çeşitli yağlardan bir iksir, bir karışım hazırlayacağız arkadaşlar. Çok kuvvetli olacak. O yüzden ilk önce vitamin E yağı olmazsa olmazımız. Biliyorsunuz vitamin E, E vitamini vücudumuzdaki tüylerin, kılları besler E vitamini arkadaşlar. Cildimize de yararlıdır. Cildi de besler E vitamini. Bu iksirin olmazsa olmazı diyoruz. Birinci sırada bu. İkinci sırada arkadaşlar Hindistan cevizi yağı. Bu da içerisindeki yüksek E vitamini, bu da içerisindeki yüksek E vitamini sebebiyle tarifimizin olmazsa olmazlarından. Üçüncü olarak soğuk sıkım tatlı badem yağı arkadaşlar. Bu da biliyorsunuz ki bıyık ve sakalları kalınlaştıran ve besleyen çok güzel bulunmaz bir nimet olan bir yağdır tatlı badem yağı. Sonrasında argan yağımız var arkadaşlar. Bunu da hepinize tanıdık olduğuna eminim. Bu da tarifimizin olmazsa olmaz parçalarından bir tanesi. Sonrasında ise arkadaşlar Sonrasında tabii ki de zeytinyağı. Zeytinyağı da sakalları besleme ve gürleştirmede çok özel bir yağdır arkadaşlar. Bunu da kesinlikle ekliyoruz. Ve Hint yağı arkadaşlar. Hint yağım şu anda bitti. Ben kendi karışımıma kattığım için bitti. O yüzden onu da eklemiş sayın. Ve şimdi arkadaşlar bunlar eşit şekilde karıştırılacak. Şimdi ise çok az koymamız gereken yoğun ve tehlikeli yağlara geçiyoruz arkadaşlar. Birinci sırada lavanta yağımız var. Bu söylediklerim içine 5 damla. Diğerlerini bol bol koyabilirsiniz. Şimdiki söyleyeceklerimi bu dahil. Bunlardan çok az koyuyoruz arkadaşlar. Mesela lavanta yağından 5 damla koyuyoruz. Sonrasında limon yağım var arkadaşlar. Limon yağından da 5 damla koyuyoruz. Sonrasında sarımsak var. Sarımsaktan 10 damla koyabilirsiniz arkadaşlar. Sarımsak da sakallar için çok faydalı bir yağdır. Sarımsaktan 10 damla koyabilirsiniz. Ve biberiye yağı arkadaşlar. Çok keskin bir yağ. Bu da bıyık ve sakallar için oldukça faydalıdır. Fakat bunu da sadece 5 damla. Bunları söylediklerimi abartmıyoruz arkadaşlar. Yoksa sakallarınıza zarar verebilir. Okaliptüs yağı gerçekten çok ferah ve uçucu güzel bir yağ. Bundan da kesinlikle fazla atmıyoruz. 5 damla yeterli olacaktır. Son olarak arkadaşlar kaç tane yağ söyledim? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 adet yağ söyledim. İksirimiz için arkadaşlar.
Gel, ben hemen geliyorum. Banyoya gidecektim. Kaç dakika sürer?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi 11 tane yağ oldu. Şimdi size sayıyorum. Dikkatlice not alın arkadaşlar. Birinci sırada E vitamini. İkinci sırada Hindistan cevizi yağı. Üçüncü sırada tatlı badem yağı. Dördüncü sırada argan yağı. Beşinci sırada zeytinyağı. Şimdi bu 5'e kadar bu saydıklarımı bol bol koyup bir karışım yapabilirsiniz bu şekilde. Boş bir kaba. Şimdiki sayacaklarımdan sadece 5'er damla. Lavanta yağından 5'er damla.
Sarımsak yağından 10 damla koyabilirsiniz. Limon yağından 5 damla. Okaliptüs yağından 5 damla. Ve son olarak biberiye yağımızdan 5 damla. Pardon, son olarak bir de Hint yağımız var arkadaşlar. 11. 11 tane yağ saydım. Bunları not alın. Hint yağımızdan da 5 damla atıyoruz. Karışımımızı karıştırıyoruz. Sarımsak bakalım nasıl kokuyor. Diğer attığımız lavanta falan sarımsağın kokusunu biraz almış. Okaliptüs, mentol falan. Hele biberiye zaten yok. Yani kokusu çok kötü değil ama keskin bir koku arkadaşlar. Yani hoş bir koku olduğunu söyleyemeyeceğim bu karışımın ama sarımsak kadar da kötü değil. Yani çok rahatsız etmez arkadaşlar. Bu iksirimizi arkadaşlar günde 2 defa sürebilirsiniz. Yatmadan sürüp sabaha kadar bekletebilirsiniz. Sabaha kadar iyice besler. Ve gün içinde sabah uyandığınızda mesela sakallarınızı güzel bir sakal sabunuyla ya da kükürtlü bir sabun ile yıkamanızı, köpürtüp yıkamanızı, temizlemenizi öneririm. Ve sık sık tarayın ki ölü derilerden yüzünüz arınsın ve kıl kökleri daha rahat çıkabilsin arkadaşlar. Sakalların çıkmamasının önemli sebeplerinden birisi de ölü derilerdir arkadaşlar. Sakallarınızı, bıyıklarınızı tarayarak bu ölü derilerden kurtulabilirsiniz ve güzel sonuç alabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Sorularınız olursa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.